Kıymetli dostlar ve sevgili kahve severler, hepiniz Aslan Efendi Kahvecisi'nin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bizleri yalnız bırakmayarak burada bulunduğunuz için her birinize gönülden teşekkür ederiz. Bugün burada bu özel ana tanıklık ederek bizlere güç ve mutluluk verdiniz. Değerli protokol üyelerimize, kıymetli kurum temsilcilerimize ve tüm misafirlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Açılışımızın hayırlara vesile olması dileğiyle, temennisiyle dua eşliğinde açılış yapmak istiyoruz. Karabakkal Camii hocamız Hakan Hoca'yı duaya davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Cenab-ı Hak hayırlı uğurlu eylesin inşallah. Dua ile başlayalım inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Şu anda şu iş yerimizi açmış olduğumuz bu iş yerimizi vatanımıza, milletimize, çalışanlara hayırlı eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, burada çalışan kardeşlerimizi her türlü görünür görünmez kazadan beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Hayırlı müşteriler nasip eyle ya Rabbi. Burada bulunan bütün esnaf kardeşlerimizin işlerini güçlerini sen rast getir ya Rabbi. Hayırlı müşteriler nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, dükkanımızın da bereketi için, Allah rızası için. Lillahi Teala'l Fatiha.
Evet, kurdele kesimiz tamamlandı. Hep birlikte nice güzel anılarda, kahve kokulu sohbetlerde buluşmak dileğiyle, afiyetle, muhabbetle.
Bugün de açılışını gerçekleştireceğimiz bu kıymetli mekanın halkımıza, Gebze'mize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Allah bol kazançlı, hayırlı kazançlar nasip etsin.
Aslan Efendi Kuru Kahveci'nin açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bugün burada Aslan Efendi Kuru Kahve ile beraber tekrar Gebzelilerin hizmetine sunuluyor ama Belki kendilerinde unutmuş olduğu bir şey söyleyeyim. Bizim nasıl Karadeniz'de fındıkta e, efendim toksin maddeler varsa, belli ürünlerde kanserojen, kanserojen falan vesaire varsa, bu kahvede de aynı benzer şeyler var. Bunun şu bakımdan önemi var, kurutma tekniği, kavurma tekniğiyle çok öne çıkıyor. Ben inanıyorum ki bu anlamda da Uğur Aslan ve mahdumları bugüne kadar yapmış oldukları işin ciddiyetiyle bu Aslan Efendi kahvesini de aynı anlayışla devam ettirecekler. Onun için sağlıkla içilebilecek en e, istisna kahvelerden biri olduğunu inanıyorum. Öyle olacağını da düşünüyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.